müşterek çalışmasıyla inşallah Kazakistan'da bu adım atılmış olacak. Evet çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ben Biraz kosayın. Ben son de ufakta. eklemek istiyorum son soruyla ilgili. Kazakistan'daki okulların hepsi devlet kontrolünde olan okullar. Onla, bu okullarda dört dilde eğitim veriliyor. Kazak, Rus, İngiliz ve İngilizce, Türk dillerinde öğretmenlerin %90'ı Kazakistan vatandaşı 8-9 yüzü bulan Türkiye'den gelen öğretmenler finansmanını Kazakistan'ın yerel yönetimleri sağlıyor. Bu yüzden Türkiye biz Türkiye'ye karşı iş yapan kimseyi desteklemeyeceğiz. Bu bizim çıkarımıza gelmez. Biz bunu istemiyoruz. Biz anlaştık. İki tarafın eğitim bakanlıkları bir grup, çalışma grubu oluşturacak. Kontrolden geçireceğiz. Eğer gerçekten tespit edilirse onların ilişkisi biz o öğretmenleri geri göndereceğiz. Fakat Türkiye Devleti olarak başka öğretmenler isteyeceğiz. Bu mesele rahmetli Turgut Özal zamanında biz ikimiz imzalamıştık. İki ülkenin gençleri birbirlerinin dilini öğrensin, gelecekte onlar birlikte ilişki kuracaklar diye anlaşmıştık. Ama orada gülen mi vardı? Ne vardı ben tabii farkında değilim. Bu okullar. E, özel okullar, e, eğitim paralı, ama eğitim düzeyi çok yüksek. 90 bin öğrenci öğrencinin genelde birkaç bine uluslararası yarışmalarda olimpiyatlarda madalya kazandılar şu anda üniversite ilk sıralarda kazanıyorlar. O yüzden onların arasında terörizme bulaşan insanlar varsa Türkiye'ye karşı hareket edenler varsa biz Türkiye'nin bütün talebine karşılık vereceğiz. Bizim kontrolümüz dışı kontrolümüzden sonra Kazakistan kanunlarını bozmazlarsa şey, programı Süttenme, sahip, kalı, kalı kayıptır, Bilim Bakanlığı müfredatı gerçekleşiyor orada hiçbir e, hukuk dışı şey olma, uh, olamaz. Biz Mesle bugün genişçe ele aldık. Bu ee, konu, konu çözülecek. Doğru, Sayın da. Kardeşim en son olarak bunu demek istiyorum. Bu gerçekleşmeyen darbe hareketinden sonra Türk ultu birlik oldu. Türk milleti sizin liderliğinizle top toplandı. Bu tabii size gücünüzü arttırıyor sizin. Türk milletinin birlik olduğunu, beraber olduğunu gösterdi bütün dünyaya. Ben Türk milletine teşekkür etmek istiyorum. Onları tebrik ediyorum. Gelecekte de tekrarlanmasın. 90 bin değil o 9 bin Tercüme, Tercüme hatası Vuruldu